Evet arkadaşlar, geçenlerde biz de Temu'dan birkaç ürün sipariş etmiştik. Hatta Instagram'da bunu paylaşmıştık. Çok kaliteli ve bir o kadar da uygun ürünler sipariş etmiştik. Şimdi yeni gelen yasaya göre artık vereceğiniz siparişlerde ürünlerin fiyatı neredeyse iki katına yükseliyor. Cumhurbaşkanlığı kararı sonucunda yurt dışı alışverişlerimizde artık ne kadar vergi vereceğiz bakalım. Normalde yurt dışı sipariş limitimiz yüz elli euroydu ve bu limit ne yazık ki arkadaşlar otuz euroya düşürüldü. Ve artık yapacağımız siparişler eğer Avrupa ülkelerinden geliyorsa yüzde on sekiz olan vergi artık yüzde otuz olarak yansıtılacak. Avrupa ülkeleri dışında yani Çin gibi ülkelerden sipariş verdiğimizde ki bu ürünlerin çoğunu ne yazık ki Çin, Japonya gibi ülkelerden geldiği için normalde yüzde otuz olan vergi arkadaşlar artık yüzde altmış olarak yansıtılacaktır. Evet, bu yasa on beş gün sonra yürürlüğe girecek arkadaşlar. Diyelim bin T L'lik ürün alacağız. Gelin bunun hesaplamasını birlikte yapalım. Diyelim vereceğimiz sipariş Avrupa ülkelerinden birinden gelecek. bin T L'lik bir ürüne yüzde otuz vergi eklenerek bin üç yüz T L'ye mal oluyor. Bunun yanı sıra ek Ö T V vergisi ödediğimizde ürünün fiyatı bin beş yüz altmış T L'ye çıkıyor. Diyelim siparişimiz Çin'den geliyor. bin T L'lik bir ürüne yüzde altmış vergi eklendiğinde bin altı yüz T L oluyor arkadaşlar. Ve Ö T V'yi de eklersek bin dokuz yüz yirmi T L ekleniyor. Bunun haricinde gümrük vergileri ve damga vergileri gibi vergiler eklendiğinde ürün iki bin T L'nin üzerine çıkıyor arkadaşlar. Yani bin T L'lik bir ürünü artık sipariş ettiğimizde neredeyse ürün maliyeti iki katından fazla oluyor arkadaşlar. Bu fiyatlarda yurt dışı alışverişi mantıklı mı değil mi? Buna siz karar verin. Bu yüz elli euro kısıtlaması aslında ticari bir olayın önüne geçmekti. Sipariş limitiniz yüz elli eurodan fazla olduğunda ticari iş yapmaman, <laughs> yapmamamız için e, koyulan bir sınırdı aslında. Bunu otuz euroya düşürülmesi de birkaç makale okudum. Buradaki amaç sanırım e, yurt dışından illegal ticareti önlemek ama yani ne kadar doğru ne kadar mantıklı bilemiyorum açıkçası. Çünkü yüz elli euro bir e, sınır vardı. Bu yüz elli euroda bile hani ticari bir şeyler alınıp satılamazdı aslında. Şimdi bir iki uygulamada buna beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle Temu'ya girelim. Temu'da şöyle bir çanta sekiz yüz otuz T L. Ben bu çantayı <laughs> yani buna benzerdi ama böyle gayet kaliteliydi. Bunu üç yüz T L gibi bir paraya almıştım. üç yüz T L'de ne yapıyor işte? on yani sekiz euro falan yapıyor. üç tane bu çantadan aldığınızda işte otuz euro gibi bir şey yapacaktır. Hani ticari olarak alınabilir mi? Kaç adet ürün alınır? Zaten yanlış hatırlamıyorsam aynı üründen en fazla iki tane sipariş verebiliyoruz. Şöyle bir meyve sıkacağı var mesela iki yüz yetmiş iki T L. Bu da ortalama sekiz euro diyelim. Evet arkadaşlar, buradaki amaç alışverişi Türkiye'de tutmak mı ya da yurt dışından illegal bir ticaret yapmayı önlemek mi? Açıkçası bilemedim. Varsa fikriniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.